İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Nerelerdeydin sen?
Neredeydim? Kahveye bir uğradım.
Ben de kahveye uğradım, yoktun.
Ya sen benim böyle peşimden dolanıyor musun? Yani takip mi ediyorsun beni ya? Velim gibi beni takip ediyorsun öyle mi böyle? Ya yapma bunu Hacer. Gözünü seveyim yapma ya. Esnaf artık arkamdan gülüyor ya.
Lafı evirip çevirme Arif, neredeydin?
Uğradım diyorum ya. Uğradım. Kahveye uğradım. Uğradım ne demek? Hani bir süre orada sonra kalkıyoruz başka yere. Sen o arada gelmişsin demek ki. Benim kalkıp gittiğim zaman sen gelmişsin işte.
Tamam işte Arif, oradan kalkıp nereye gittin diye soruyorum.
Vay arkadaş ya. Vay arkadaş eve geldik, hoş geldik ya. Yok mu şöyle bir sorgu ışığı tepeme bir lamba koy da. Yani işin kolaylaşsın senin ya. Vallahi rahatlarsın yani.
Bak Arif, beni delilendirme. Neredeydin? Cevap ver. Neredeydin?
Söylüyorum. Hazır mısın?
Hazırım, söyle.
Sonra pişman olmak yok ama.
Ya bırak, ne pişman olacağım, söyle.
O kadınlaydım.
Hangi kadınla?
Fark eder mi senin için? Önce beni öldür. Sonra nasıl olsa bir kadın bulursun. Senin için de meşgale olur.
Salak. <laughs> Ya Arif, hangi kadın bakar sana ya? O kadınlaymış. Bir de öyle havalı havalı. Bacak bacak üstüne atmalar falan. Bırak Allah aşkına Arif, önce bir tipine bak ya. <laughs> Hangi kadınsın? Ya.
E, etseydin ya. İlişki bu hale mi geliyor yani bir süre sonra? Vay be. Vay arkadaş. Doğruyu söylüyorum inanmıyor. Yalanı söylüyorum yine inanmıyor ya. Kadın milleti vallahi inanacağı yalanı kendi seçiyor ya. Çok tuhaf ya. Boş. Biz boş konuşuyoruz. İstediğini söyle, o seçiyor. <laughs>
O kadınlaymış.
He he. Bu kadınlaydım o zaman ha. O kadın değil bu kadın. Oldu mu?
Bari bir isim at, isim. Ayşe, Fatma bir şey de. O kadın.
Ha. Allah isimmiş. Ne fark ediyor acaba senin için?
Daha fazlası için Gençliğim Eyvah dizisinin YouTube kanalını takip ediniz.